Borcunu ödeyemeyen kişiye borç miktarını zekat olarak sayabilir miyiz?
Zekat temlik yoluyla verilen mali bir ibadettir. Temlik ise bir mülk edinmedir. Yani ben bunu size veriyorum, siz bunu mülk ediniyorsunuz.
Evet.
Ben bunu size mülk olarak veriyorum. Zekatın böyle olması gerekir. Hı hı. Alacağımı düşürmek ise bir iskattır. Benim sizden on T L alacağım var, o on T L alacağımı ibra ediyorum, düşürüyorum, onu istemiyorum diyorsam bu bir temlik değil, iskattır.
Evet.
Bir de ibaha vardır. İbaha bir yemek daveti veriyorum. Buyurun bu yemekten yiyin diyorum. Sizin oradan yemenize izin veriyorum. Ama oradaki yemeği size mülk olarak vermiyorum. Buna da ibaha derler.
Hı hı. Evet.
Zekatta aranan unsur temliktir. Gerek ibaha yoluyla gerek iskat yoluyla zekat vermek mümkün değil.
Evet.
Yani ben alacağımı zekatıma sayarak düşürsem veyahut da işte fakirleri evime yemeğe davet ederek onlara yedirsem ve bununla da zekatıma niyet etsem bu şekilde kişi zekat vermiş olmaz.
Evet.
Ta ki temlik etmesi gerekecektir. Ancak şöyle olsa benim sizden on T L alacağım var. Bunu zekat olarak size vermek istiyorum. Sizin durumunuz gerçekten muhtaçsınız. Zekata liyakatlısınız. E, iki şık vardır. Ya cebimden on lira çıkartırım, size zekat olarak onu veririm. Size zekat olarak onu verdikten sonra benim zekatım olmuş olur. Sizden sonra alacağımı tahsil ederim.
Evet.
Veyahut da size derim ki git bir yerden bir para bul, bana sen borcunu getir. Siz de bir yerden bulursanız bana borcunu ödersiniz. Ben onu aldıktan sonra size zekat olarak tekrardan geri iade ederim.
Tekrar.
Şimdi burada bazı dinleyicilerimiz diyebilir ki ya sonuç olarak aynı şey. Niye böyle uzatıyoruz da direktmen zekat olarak saymıyoruz? Dinimiz akıllıya hitap eden bir dindir ama akıl dini değildir.
Evet.
Ee, ki Hazreti Ali'nin bu manada çok güzel bir sözü vardır radıyallahu anh. Ee, eğer akıl dini olsaydı bu din, meslerin, ayağımıza giydiğimiz meslerin altı kirleniyor, altlarını mes etmemiz gerekirdi.
Evet.
Oysa üstünü mes ediyoruz. Ki Ebu Hanife'nin Muhammed Bakır'a da bu manada verdiği çok güzel cevaplar vardır.
Evet.
Yani ben aklımla değil, şer-i şerifle hükmettiğime dair deliller sadedinde serdettiği birçok mesele. Üç meseledir bu Muhammed Bakır'la aralarında geçen diyalog. O yüzden e, bu, bu konuda akıl yürüterek, fikir yürüterek sonuç aynıdır demek e, bizim teslimiyetimize zarar veren şeylerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Baki denilen yerde hurma ikram ediliyor. Bunu belki birkaç kere daha dillendirmiştim.
Evet.
Çok hoşuna gidiyor. Diyor ki buranın bütün hurmaları böyle mi? Rutap, yaş hurma.
Ee, sahabe-i kiram diyor ki yok ya Resulallah, buranın hurmaları kaliteli hurma değil. Bizim hurmalarımız kalitesiz hurma. Biz o kalitesiz hurmalardan iki ölçek veririz. Yani iki keyil, iki kilo veririz.
Hı hı.
Kalitelilerden bir kilo alırız veya bir keyil alırız. Aleyhissalatu vesselam diyor ki böyle yapmayın, bu faizdir. Ya Resulallah ne yapalım peki? Çünkü hiçbir kimse kaliteli hurmayı kalitesizle takas etmez ki.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir reçete veriyor. Diyor ki siz elinizdeki kalitesiz hurmayı satın, alacağınız bedelle gidin kaliteli hurma alın. Sonuç aynı. Yine ikiye bir olacak ama arada bir alışveriş olacaktır.
Evet.
Bu şekilde yaparsan imtihanı kazanırsın. Sonuç aynı dahi olsa ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği yoldan gitmişsin. Onun verdiği reçeteyi tatbik etmişsin. O zaman bundan dolayı amelin zayi olmayacak, mükafatını alacaksın.
Evet.
Diğer taraftan sonuç aynıdır diyerek akıl yürütecek olursan o zaman Allah muhafaza e, imtihanı kaybetmiş olursun ve ahirette bunun cezasını da çekersin. O yüzden bu gibi konularda biz aklımıza göre değil, şer'i şerif ne diyor, e, kitaplarımız bize ne diyor, e, onlara baktığımız zaman görüyoruz ki zekatta temlik şarttır.
Şerif.
Bir fakirin eline bizatihi mülk olarak onu vermek şarttır.
Evet.
İbaha yoluyla veyahut da iskat yoluyla zekat vermek mümkün değildir. Bu şekilde verilecek olan zekat geçerli değildir. Ama bize alternatif sunulmuştur. E, yapmamız gereken çareler sunulmuştur. O doğrultuda hareket etmemiz mümkündür. Mesela yemek veriliyor. Yemeği bizatihi zekat olarak veremiyoruz. Ama şöyle yapılsa olabilir. Onlar işte e, bu günümüzde olduğu gibi mukavva kutular oluyor.
Hı hı.
E, veyahut da işte hazır tabaklar oluyor. Onun içine koyuyorsunuz. Onu bizatihi kişinin eline veriyorsun. Al bu senin olsun. O onun mülkü oluyor. İster onu orada yer, ister evine getirir, ister bir başkasına verir.
Hı.
Böyle zekat olabilir. Ama sofraya buyur gel ye dediğin zaman orada yemesine izin verilmiştir. Mülk edinmesine izin verilmemiştir. Hatta o sofraya oturup da ev sahibinin izni olmadan orada kendisinin yemesi mümkün olan bir şey yemeyip de cebine koysa caiz olmaz. Hmm. Çünkü ibahadır. Yemesine izin verilmiştir, götürmesine değil.
Götürmesine değil.
Ama ev sahibi izin verirse ayrı bir konu.
Şimdi zekatta hocam dedik ya, yemeği eline verdik, adam aldı götürdü, zekattan sayılabilir.
O onun mülkü olabilir. Fakirse yani zekatı almaya liyakatlıdır.
Peki gıda şeyleri verildiği zaman koliler, moliler.
Orada zaten temlik yapılıyor. Yani Ramazan-ı Şerif'te birçok zenginimizin yapmış olduğu koliler hazırlanıyor, poşetler hazırlanıyor, kuru baklagiller vesaireler, erzak bu şekilde fakirlere tek tek ele veriliyor.
Evet. Hı hı. Bu benim zekatım diyor mesela.
Niyetinde olması yeterlidir. Telaffuz etmesi de şart değildir. Fakire verirken bu benim zekatımdır, bunu bil demesi de gerekmez.
Gerekmez.
Bunu bu şekilde kalben zekat niyetiyle vermesi yeterlidir. İbaha farklı bir şey. İbaha demek hazır yenilecek olan bir yemeği serip buyurun yiyin demenizdir ibaha.
Hı. Evet.
Veyahut da işte ben arabamla bir yere gideceğim, buyur gel otur seni de getireyim demektir. Yani bir mülk verme değil. Sizin hakkınızdır ama o hakkı siz başkasına devredemezsiniz.
Anladım hocam.
Düğüne davet edildiniz veya herhangi bir davete davet edildiniz. O davetiye sizin şahsınıza münhasırdır. Ben gitmeyeyim de ben orada birini göndereyim, o biri benim yerime yesin deme hakkına sahip değilsiniz.
Evet.
Ama temlikte bu sizin ise bunu siz de kullanabilirsiniz. Sizin vereceğiniz bir başkası da kullanabilir. Temlikte bu mana vardır. Yani gerçekten sizin mülkünüz oluyor. Ama ibaha veyahut da iskatta, ibahada özellikle gerçekten sizin mülkünüz olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Sadece kullanmanıza izin veriliyor. Aradaki fark budur.
Anladım hocam.